Merhaba arkadaşlar. En son while yapmıştık. Hemen bunu silelim. Şimdi değişik bir döngümüz var. For döngüsü. For döngüsü bayağı kullanacaksınız. Gerçekten de çok güzel bir döngü. Çok da işe yarar bir döngü. While'dan daha da işe yaradığı yerler oluyor ama birazcık aralarındaki farkı anlamanız ve kullanımıza göre değişiyor yani. Hani onu size kalmış o biraz. Arada farkı anlarsınız zaten şimdi birkaç çalışmada. Ders 11 diyelim arkadaşlar. Şimdi evet çalıştı. Şimdi arkadaşlar for'da ne yapıyoruz? Şimdi for'da değişkeni içeride oluşturabiliyorsunuz. Int eşittir 0. I 10'dan küçük olduğu sürece çalış. I artı artı artarak devam etsin her döngüde. Dikkat ettiniz mi? İçerisine yazdığımız şeyleri yukarı yazıyoruz. Sadece şu while'da dışarıdaydı. Şu while'da içerideydi. Şurada şöyle yapalım. İ diyelim. İ diyelim, iyi olsun. Evet. Bakalım. Pardon. Ne oldu? Ha, sondakinin ne alakası var kardeşim? Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi çalıştı. Bunu while'la nasıl yapıyorduk? Hemen ona geleyim. Int a eşittir 0 diyorsun. While'a içerideki koşulu veriyorsun. Sonra içeri giriyorsun. A artı artı kardeşim diyorsun. Sonrasında da aynı şekilde yazıyorsun. Şuraya A yazacağız tabii ki de. İ'yi bulamaz. Yukarıdaki i ile alttakinin bağlantısı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birini while'la yaptım, birini for'la yaptım. Ne işine yarayabilir? Bu seçim sana kalmış. Ayrıca int i'yi dışarı alabilirsiniz. Dışarı aldım. Dışarıda tanımladım. İçeride bir daha atama yaptım. Şimdi dışarıda sen buna 5 verirsen ama bu burada for'a başlamadan önce i'yi 0 yapıyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Buna çok dikkat etmelisiniz. Şimdi for'la ne gibi sorular oluyor? Ne gibi sorular dediğim şöyle. Öğrenci listesini çektiniz. Sallıyorum bir program yazıyorsunuz. Onu for'la dönebilirsiniz. While'la dönebilirsiniz. Bu şekilde dönebilirsiniz arkadaşlar. For bayağı kullanışlı arkadaşlar. Yani her şeyde for var arkadaşlar. For'u çok iyi bilmelisiniz. Peki for'da başka şey neler yapabilirsiniz? Şunu ondan başlatalım. Şurayı silelim. İçeride oluşturalım. Ondan başlasın. Bu arkadaş sıfıra doğru gitsin. Peki burada ne yapar? Onunla başlar, sürekli büyük olduğu için, sürekli artarak gittiği için çıldırır arkadaşlar. Oo, Matrix gibi oldu. O yüzden ne yapıyoruz?
Eksi eksi atıyoruz. Şimdi çalıştıralım. 10, 9, çart çurt. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde oynayabilirsiniz. Şurayı hatta şurayı i eşittir i artı 5 diyebilirsiniz. 5 artarak gider arkadaşlar. 5 artarak gittiği için olmadı tabii ki de yine sonsuz döngü. 5 azalarak gitsin. Çünkü ondan geriye doğru gidiyoruz. 5 azalarak gitti. Onu yazdı. 5'e yazdı. 0'da patladı gitti. Peki hocam ben 0'da yazmak istiyorum. Tabii ki de büyük eşittir küçük eşittir olayımız var. 0'a da eşitse yazıyorum. 0'a da yazıyor arkadaşlar. For da bu şekilde arkadaşlar. For da çok önemli. For, while falan çok önemli. If çok önemli. Zaten bunları sürekli kullanacağız. O yüzden arkadaşlar bunları öğrenin ve bunlarla ilgili örnekler çözün. Bunların çok kompleks örnekleri var ama onlara girmiyorum. Sadece şu an C++'ın temellerini anlatıyorum. Sonra üzerine koyacağız. Koyacağız, koyacağız. Bayağı iyi olacak. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Sürekli videolar gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın.